Balığın ilk süzgeci. Balığın ağzı. Buradan geliyor böyle bak. Bura. Şurada diğer süzgeci.
Evet.
İşte arkası. Şurada şöyle.
Şurada sanki balığın ucunda da şöyle bir küçük yumuş gibi bir şey var.
Şimdi ortalama kaç santim geldi şöyle ölçersem? yirmide. yirmi, kırk, altmış. Hangi yönde acaba?
Hemen hemen.
Hangi yönde acaba? Bu devrilmiş gibi duruyor.
Abi bunun devrilme şansı da ne bileyim.
Abi. Şimdi buraya değildi. Bak kesme de var burada. Ha. Şurada oyma bak. Oyma da var.
Olması da var ya.
Ha. Bu burada sallanır mı?
Yok abi oynamıyor bu ya yerinden. Sanki bil, sanki bildiğin harita yapmışlar değil mi?
Bu niye böyle ters yapmışlar o zaman? He. Bak şurada da akıntı vermiş, gördün mü abi?
Evet.
Dibe. Şuradan su da olsa gelsin şöyle akar gider değil mi şey?
Evet, evet.
Su yanımızda yok.
Eko su var mı yanında?
Ne yaptın abi? Bakayım abi. Aman dikkat et abi. Yakal, ağaç yakaladı seni.
Aynen.
Aman. Kapat abi, önce kapat da. Heh. Dur. Şunu vereyim ben takayım abi. Şuraya takacağım bunu. Şöyle.
Açar mısın? Nasıl canım?
Sözü çalanı kalır hesabı abi yine. Aynı taktik.
Nasıl Erhan Ustam?
Sözü çalanı kalır gibi.
Tabii tabii. Erhan Ustam bunu paylaşabilirsin yani, sıkıntı yok.
Eyvallah, Allah razı olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir de bazen abi ben kullanmadım Allah kullandı dersen ben niyet.
Tabii.
Ben öldürmedim Allah öldürdü.
Ha tabii. Tövbe estağfurullah, evet.
Değil mi abi?
Allah affetsin.
Ben atmadım Allah attı gibi.
Rabbim yönlendirdi.
Heh.
Elhamdülillah, doğru abi.
Bismillahirrahmanirrahim. O zaman şimdi sarıya bakıyorum abi. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ tarafa.
Evet.
Yok mu abi burada? Balın yönü de o tarafa. Eğer sabit oynamadıysa.
Evet. Evet.
O taraf daha iyi dikkat çekiyor. İşte bu boşluğa bakayım bakayım burada abi. Abi ufak bir boşluk var abi bakayım.
Şöyle bir boşluk geliyor buraya abi.
Evet. O, o da kayanın boşluğudur herhalde.
Bilmem. Malzeme var mı diye baktım da. Yön veriyor.
Evet.
Aynen veriyor abi. Ortalama altmış adım gideceğiz abi.
Evet.
Gel abi gidelim. bir, iki, üç, evet. Ha, takıl bak abi, otuz oldu. otuz oldu. kırk iki oldu burada takıl abi. kırk iki. altmış yediye geliyor. Demek ki o diyorum abi. Ha burayı çek. altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, yetmiş üç adım geldik abi. yetmiş üç adım geldik. Çubuk burada, burada ne var bir bakalım mı abi?
Bakalım.
Açınca sinyal vermesi güzel ya, değil mi abi?
Ne Erhan?
Açınca sistem aynı seni karşılıyor, ben buradayım diye çarpıyor bir tane.
Tabii. Tabii tabii. Vallahi cihaz on numara elhamdülillah.
Allah razı olsun abi. Kendimiz ürettiğimiz için yani şu an yirmi bin liraya satıyoruz abi.
Evet.
Yine de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Ee, başka firmanın elinde olsa üç yüz dört yüz bin lira fiyat acımadan çeker.
Evet.
Boşluktayım şu an abi, değil mi? Ayağıma çivi battı. Hazine burada abi. <laughs>
<laughs> Kemal Sunal filmindeki.
Buradan bir boşluk geliyor. Şuradan gidiyor bak abi. Yani çubuğun bulduğu yere baksana abi, taş yığma gibi değil mi?
Evet.
Yolu vermiş sanki. Şu an boşluktayım abi. Orada malzeme değilim.
Gel. Gel abi burası örü. Abi örülmüş taşlar koyma değil ha. Şöyle bir incelesene abi.
Evet.
Bak. Kusura bakma örümcek kardeş. Koy atma değil yani.
Örme mi? Olabilir.
Bak atma böyle olur mu abi?
Yok, burada zaten mezarlık diyorlar buraya. Buranın şeyiymiş, mezarlığıymış. Küçük varlık diyor.
Oraya git diyor sarıda.
Ha.
Burada böyle bir tünel gidiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum.
Bu ağaç da normal değil. Şu ağaç. Buranın en büyük ağacı.
Dur abi.
Ne ağacı o?
Şuna şey.
Gavlan mı? Gavlan ağacı mı?
Gel abi şu boşluğu bir takip edelim ne yapacak gel abi. Meşe meşe. Gidiyoruz daha.
Oo.
Devam ediyor. Şurada ayrıldı abi. Şurada ayrıldı. Burada göze çarpan bir şey var mı?
Var abi, olmaz olur mu?
Bak şu, şuraya bak abi. Burada ayrıldı.
Şu başlı başına zaten abi, baksana şuraya.
Onu da bir çek abi, orayı da bir çek.
Burada bir böyle bir meyil taş var.
Burada geri döndü abi. Abi şurası o da.
Çevre mi? Seramik, seramik.
Bir dakika, şurada bir şey buldum da. Şurada bir üçgen var. Şurada temiz bir üçgen var. Gibi değil mi?
Gel, çek abi kamerayı çek.
Şöyle. Şöyle kesme.
Ama şey yok abi. Malzemeye bakıyorum tekrardan.
Sanki şurada da bir işaret var gibi ya. Şurası. Aa. Şu, şu işaret değil mi abi? Şurada bak. Şura. Sanki böyle Y gibi, böyle V gibi bir işaret var.
Hmm. Evet, evet, evet. Abi şey yapalım aşağıya. He? Ayağıma bir şey battı.
Yavaşladı, hafifleşti. Bir dakika başladı.
Sarı ama.
Ha?
Oranın yapısı da bak farklı. Görüyor musun?
Aynen. Şurada aynı işlemiş. Şey gibi abi.
Evet bak Eko, burası balık sırtı gibi bak.
Evet.
Görüyor musunuz şu şu şura?
Bak burası da şu gibi.
He. Değil mi abi? İşarete benziyor ha aynı.
He?
İşaret balık ya.
Evet.
Benziyor. Bak burada da var abi.
Evet.
Burası sanki balığın karnı mı oluyor abi? Balığın karnında, karnında.
Olabilir. Balığın ucundaki şey de olabilir.
Sandıkta şekli var abi burada.
Evet. Kaç metrede gösteriyor yani işte?
on adım doksan gelse dokuz metre.
Abi burası
Bir giriş bakalım bakayım abi.
devasa.
Giriş bakalım abi. Boşluğa bakıyorum abi. Girişlerine bakacağız görecek bakalım abi. Harika mı böyle bunu? Abi tünel gibi buraya ya. Şu genişlikte.
Abi evet, burası tünel zaten. Muhtemelen
Abi. Bak aşağının şeklini üstten taşlarla çizmişler. Görüyor musun? Aynısını yapıyor.
Araba nerede?
Ne oldu?
araba korna çaldılar herhalde.
Ama korna sesi oradan geldi.
Gel abi.
Oradan aşağıdan mı? Oradan aşağıdan.
Abi anladı olayı.
Şurada da çok ilginç bir durum.
Bak ne ya böyle değil. Bak hep taşlar ölü ha.
Evet.
Koymuşlar. Bak balığın şeklini veriyor abi.
Evet.
Boşlukta. Altına alayım. Kapalı başlayayım. Burada da var. Orada da var abi.
Malzeme değil mi?
Malzeme burada da var. Burada küçük. Sabit kaldı.
Hediyesi falan olabilir mi?
Vallahi buralar boşluk olabilir abi.
Tamam.
Ver abi devam edeyim bir. Şu alan taramayı vereyim mi abi? Hani bizim görmediğimiz burada abiler var. Belki görür. Kardeş şurayı kontrol et diyebilirler abi.
Hmm.
Alan böyle. Yani giriş şeyi burayı veriyor. Şurada da bir veri var abi. Gördü veyi. Bak ha çukurlaşmış.
Evet.
Ama sabit değil. Yani şöyle
Bu da sanki böyle şey gibi bak böyle.
kuyu gibi değil mi? Şey yapmışlar.
Evet. Evet.
Sanki buradan ya bu alana giriş var abi bak. Bak kuyu şeklini vermişler buraya. Görüyor değil mi abi?
Evet.
Dolgu, dolgu olarak kapatmışlar. Ve bak buranın otları, dolgu olan yerlerin otları bak.
Evet.
Nasıl çıkmış, olmayan yerler nasıl çıkmış.
Evet.
Değişik otlar çıkmış yani abi. Çalı yapmışlar yani. Bak gözükmesin diye.
Hmm.
Şu çalıdan. Şuralarda yok o çalı bak.
Evet.
Dikenli çalı bak abi değil mi?
Evet evet.
Oy, dikenli çalı. Yani dikenleri var yani.
Geldik.
Abi inşallah hazineleri çıkarmaya başlayınca
Bu ne acaba ya?
beklesin o inanmayan kafirler. İsrailoğlu beklesin abi. Abi sırt güzel. Aman. Komple bak sırt yüksek yani orası.
Evet.
Ya videolar aynı belgesel gibi benim abi bak. Demin dedin yani belgesel gibi çektin diye.
Aynen.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun.